Çok az kaldı. Beni öldürmemeleri için bir yol bulmalıyım.
Çok büyük bir hata yaptın.
Korkarım seninki kadar büyük değil.
Bane.
Tanışma kısmını geçelim derim. Bay Wayne. Bunlar gücünü kaybettirdi. Zafer seni mahvetti. Yapmacıklık ve sahtekarlık. Üye kabul edilmeyişin iki güçlü nedeni. Ama ikimiz de üyeyiz. Öyle değil mi Bruce? Gölgeler Birliği'nin üyeleri. Ama bize ihanet ettin.
Biz mi? Sen aforoz edildin. Hem de bir psikopat tarafından.
Tek başıma Gölgeler Birliği'yim. Tamamlayacağım şey Ra's al Ghul'ün kaderi. Delikanlı gibi dövüşüyorsun, sakınmıyorsun. Takdire değer ama hatalı.
Aa, karanlık seni korur mu sanıyorsun? Belli ki karanlığa alışmışsın. Bense içinde doğdum. Onunla şekillendim. Erkek olana kadar da ışığı görmedim. Benim için yalnızca körlük demekti. Gölgeler sana ihanet ediyor. Çünkü onlar bana ait. Adaleti getirmek için hazırlanırken evimi nereye yaptığımı göstereceğim sana. Sonra da işini bitireceğim. Değerli zırhın, memnuniyetle kabulüm. İhtiyacımız olacak. Aa evet, önce hangisi pes edecek diye merak ediyordum. Ruhun mu? Yoksa bedenin mi?